Okulumuzun adı Sevinçlidir burası. Müzisyenler, ressamlar, mucitler ve buluşlar. Şimdi okul yuvamız, öğretmenler canımız. Sevinçliyiz hepimiz, başarı sevincimiz.
Sevinçliyiz biz. Sevinçli olmak başarmaktır. Sevinçli olmak hayata çok yönlü hazırlanmaktır. Sevinçli olmak hep bir adım önde olmaktır. Sevinç Koleji, otuz yıllık Sevinç Eğitim Kurumlarının başarısı ve tecrübesiyle anaokulundan liseye kadar başarıya gülümseyen yeni nesilleri yetiştiriyor. Sevinç Koleji, bireysel gelişim eğitim modeliyle her öğrenciye başarının kapılarını açacak bir eğitim sunuyor. Sevinç Koleji, bireysel gelişim eğitim modeliyle öğrencilerini tanıyor, zenginleştirilmiş eğitim planlıyor ve bireye özel çalışma programı uyguluyor. Bu eğitim modeliyle her öğrencinin akademik, kültürel ve sosyal gelişim göstermesini sağlayacak, onu başarıya taşıyacak sağlam basamaklar tek tek hazırlanıyor. Sevinç Koleji, alanında uzman Türk ve yabancı öğretmenlerle anaokulundan liseye en iyi yabancı dil eğitimi veren kurumların başında geliyor. Çok dilli eğitim programıyla yabancı dil eğitiminde fark yaratan Sevinç Koleji, dil edindiren felsefesiyle öğrencilerinin en az iki yabancı dil konuşarak mezun olmasını sağlıyor. Sevinç Eğitim Kurumlarının otuz yıldır süregelen sınava hazırlık konusundaki deneyimi ve istikrarlı başarısı, liseye ve üniversiteye geçişte uygulanan merkezi sistem sınavlarına hazırlık sürecinde Sevinç Koleji öğrencilerine büyük avantaj sağlıyor. Sevinç Koleji, isabetli soruların yer aldığı özgün Sevinç Yayınları ve uzman ölçme değerlendirme sistemiyle öğrencilerine cumartesi dahil altı gün yoğun sınav hazırlık programı sunuyor. Mentor öğretmenler tarafından kesintisiz takip, doğru yönlendirme ve sürekli iyileştirme ile öğrencilerine hayallerinin kapısını açıyor. Sevinç Koleji yeni nesil eğitim programı ile öğrencilerine dijital dünyanın tüm olanaklarını sunuyor. Sevinç Koleji öğrencilerinin tüm eğitim teknolojilerinden faydalanmasını sağlıyor. Akıllı sınıflar, üç D animasyon odaları, Lego robotik atölyeleri, kodlama dersleri için özel oluşturulmuş laboratuvarlar gibi günümüzün en ileri eğitim teknolojileriyle donatılmış alanlarda öğrencilerinin dünya standartlarının üzerinde eğitim almalarını sağlıyor.
Sevinç Koleji, öğrencilerinin sosyal ve duygusal gelişimlerine önem veriyor. Sevinç Koleji'nde öğrenciler, kendilerine özel gerçekleştirilen psikolojik danışmanlık, akademik mentörlük ve kariyer planlama çalışmalarıyla kendini tanıyan, güvenen, seven, hedeflerini doğru belirleyen, hayatını doğru yönlendiren ve çevresinde farklılık yaratan bireyler olarak yetiştiriliyor. Sevinç Koleji'nin kendine özgü bir uygulaması olan Gelişimsel Eğitim ve Yaşamsal Deneyim Programı, öğrencilerine Lego robotikle tasarım ve kodlama, M U N münazaralarıyla eleştirel düşünme becerileri ve iletişim stratejileri, girişimcilik dersleri ve staj programlarıyla mesleki farkındalık kazandırmayı amaçlıyor. Yaratıcı Yetenekler başlığı kapsamında gerçekleşen sanat dersleri ve uygulamaları, kültürel gezi ve etkinlikler, ulusal ve uluslararası spor müsabakaları, sosyal sorumluluk projeleri ve daha nice uygulamayla Sevinç Koleji, öğrencilerin yeteneklerini keşfetmesini, yirmi birinci yüzyıl becerileri kazanmasını sağlıyor.
Sevinçliyiz hepimiz, başarı sevincimiz.
Sevinçli olmak, başarıya gülümsemektir.